Efendim biliyorsunuz Galata Köprüsü'nde çok müthiş bir organizasyon yapıldı. Eminönü'nde Filistin'e destek, şehitlere rahmet, İsrail'e lanet eylemi yapıldı. Yürüyüşü yapıldı. Gerçekten çok önemli bir yürüyüştü. Dünya medyasında geniş yankı uyandırdı. Manşetlere taşındı. O yürüyüşün ardından bir vatandaşımız İsmail Aydemir miydi? Ne Aydemir'di? Aydemir soy isimli bir vatandaşımız. Elinde yeşil tevhid bayrağıyla ilerlerken, diğer elinde de Türk bayrağı var. İlerlerken iki cahil provokatörün saldırısına uğradı. Beyefendinin ağzını burnunu kırdılar. Ağzı burnu kanlar içerisinde kaldı. Şimdi bunun üzerine sayın seyirciler, ülkede bazı kesim efendim o saldırganın sanki iyi bir şey yapmış gibi hemen koruma altına alındı. Bazı kesimde buna haklı olarak, insani olarak tepki gösterdi. Kimse kimseye yumruk atamaz. Kimse kimseyi dövmez kardeşim. Sayın seyirciler, bu meselenin üzerine gazeteci Fatih Altaylı hemen bu olayların hemen ardından ne yaptı? Ellerine sağlık. Tweet attı. Gazetede bir görelim. Diriliş postasında. 28 Şubat sürecinde kılık kıyafet kanununa uymayanları kolundan tuttuğu gibi karakola götüreceğini, evlerini polise göstereceğini yazan gazeteci Fatih Altaylı, saldırgan Ege Akersoy'a sahip çıktı. Sosyal medya hesaplarından ellerine sağlık paylaşımı yapan Altaylı, anayasal düzene karşı olanlar çıktıkları yırtık dona geri dönebilirler ifadelerini kullanarak kendisine tepki gösterenlere de hakaret etti. Altaylı kendi sitesinde bir de yazı yazarak kelime-i tevhid bayrağını PKK paçavrasıyla bir tuttu. Yani böyle bir durum. Orada da aslında şey de var. Tweet de var. Orada yazıyor zaten. Eline sağlık. Tweet'i var orada. Böyle bir durum. Fatih Altaylı ile ilgili olarak buraya da getirdi değerli yönetmeni. Eline sağlık tweet atmış. Bu olayların hemen ardından o görüntüler sosyal medyaya düşer düşmez hemen tweet atılmış. Sayın seyirciler, bu olayların ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Fatih Altaylı hakkında 1 Ocak'ta İstanbul'da düzenlenen Şehitlerimize Rahmet, Filistin'e Destek, İsrail'e Lanet yürüyüşünün ardından İsmail Aydemir'e yumruklu saldırıda bulunan zanlı EA'ya ilişkin sosyal medya hesabından yaptığı bu paylaşım nedeniyle, bu paylaşımı ile ilgili suçu ve suçluyu övme suçundan resen soruşturma başlattı.
Altaylı'nın bu soruşturmalar kapsamında şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldığı öğrenildi sayın seyirciler. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Yani bana çok enteresan olacak ama yani program yaptığı kişi vardı. Ben salak mıyım diye soruyor. Levent Kırca. İsmini unuttum. Levent Kırca'ya rahmet okutacak bana. Levent Kırca gibi birine rahmet okutacak bana. Levent Kırca ben salak mıyım dedi. Evet salağım. Sen salaksın dedi de evet salağım diye böyle sürekli tekrarlayan bir repliği var. Kendi çıkardığı programda. İşte kader çıkarıyor karşına. Çıkarıyor karşına. Devam edelim bakalım yargı nasıl bir karar verecek? Yargının verdiği karar sayın seyirciler boynumuz kıldan ince. Saygı duyacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.